Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu rüzgar gülünün yapımını anlatacağım. Bu modeli yaparken iç tarafından başlıyoruz arkadaşlar. Alt ipimizi ikiye büküyoruz. Ve buraya bir tane düğüm atıyorum. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum. Buraya 8 tane düğüm atacağım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Arasını açmadım arkadaşlar. Direkt ikisinin üzerine 8 tane düğüm attım. Şimdi ipin oynamayan yerine bir tane düğüm atıyorum burada. Bu düğümü neden attım? Buradaki alt ipi çektiğim zaman eğer düğüm atmamış olsaydım hepsi bir çıkacaktı. Model sökülecekti yaptığım düğümler. O yüzden bir tane düğüm atıldı buraya. Şimdi alt ipimi tekrardan ikiye büküyorum. Yine buraya aynı şekilde 8 tane düğüm atacağım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine modelin oynamayan kısmına bir tane düğüm atıyorum. İpin oynamayan kısmına arkadaşlar bir tane düğüm attım. Tekrardan alt ipimi ikiye büküyorum. Aynı şekilde buraya 8 tane arasını açmadan 8 tane düğüm atacağım. 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi arkadaşlar ipin oynamayan kısmına bir tane düğümümü attım yine. Tekrardan alt ipimi çektim. Alt ipimi yeniden ikiye büküyorum. Yine buraya 8 tane düğüm atacağım. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. İpin oynamayan kısmına bir alt bir üst diye bir tane daha düğüm attım. Şimdi modelin son kolunu yapıyorum arkadaşlar. İpi ikiye büküyoruz. Ve arasını açmadan 8 tane düğüm atıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Yine hareket etmeyen kısmına bir tane düğümümüzü attık. Alt ipimizi çekiyoruz.
Buraya alt ipimi ikiye bükmeden bir tane düğüm atıyorum arkadaşlar. Ve en sonda alt ipimi çekiyorum. Bu yuvarlağımızı oluşturuyoruz. Burada bir tane düğüm atıyorum. Buradaki yerimizi yakıyoruz. Evet arkadaşlar, kollarımızı oluşturduk. Şimdi sarı ipimi alıyorum burada. Alt ip olarak kendini kullanacağım ben. Biraz açıyorum. Modelimi aldım. Şu ipin aşağıya inerken bıraktığımız ipi arasından geçirip mekikteki ipi. Şimdi burada ben iki tane düğüm atıyorum. Ve pırpır yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Toplam burada 6 tane pırpır yapacağım. 3, 4, 5 ve 6. pırpırımı yapıyorum. Bir tane, sadece bir tane düğüm attım burada. Yine buradaki ipi alt ipin arasından geçirip mekiği de içinden geçiriyorum. 2 tane düğüm atıyorum. 1 ve 2. Tekrardan buraya 6 tane pırpır yapacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6. pırpırımı da yaptım. Yine buraya 2 tane düğüm atıyorum. Çok hafif sıkılaştırıyorum. Diğer koldaki ipin arasından geçiriyorum. Yine buraya 2 tane düğüm atıyorum. 6 tane pırpır yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. pırpırımı da yaptım. Aynı şekilde bir tane düğüm atıyorum. Bu defa buradaki ipin içinden geçiriyorum. Yine 2 tane düğüm atıyorum. 6 tane pırpır yapıp sıra sonuna kadar geliyorum arkadaşlar. Sıra sonuna kadar geldim. 6 tane pırpırımı yaptım. Yine bir tane düğümümü atıyorum. Yine aynı şekilde buradaki en son yine bağlama yerinde de oraya batıp ipimizi çekiyoruz. Evet arkadaşlar, pırpırlarımızı düzledik. İpimizi çektik. Şimdi buraya bir tane düğüm atıyorum. Modelimizi tamamladık arkadaşlar. Arka tarafından pırpırları yakmamaya dikkat ediyoruz. Buradaki iplerimizi yakıyoruz arkadaşlar. Tabii siz yakarken dikkat edin. Ben tam belli oldu. Rüzgar gülünün yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Görüşmek üzere.